Sebastian Vettel! Aa, İnanmıyorum. Hakan kayıttayım abi dedi. Ben de başlıyorum. Pit stop'a hoş geldiniz. Pit stop deyince aklıma üç tekerlekle pit stop yapılmaz özdeyişi geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz Ferrari böyle bir şey denedi. Bunu da denediler. Acaba tutturabilir miyiz diye. Gerçekten yaptılar bunu. Yani hakikaten gözümüzün önünde yaptılar. Ferrari bu sefer hata yapmaz artık ya buraya kadar falan bir sezonda da ne kadar yapılır filan diyorduk ki yaptılar. Bana iki bin dokuzdaki Malezya Grand Prix'si galiba, onu hatırlat. Bak şimdi aklıma geldi. Hava kuru, Ferrari pitinden bir görüntü getiriyor televizyon ekrana. Şöyle bir şaka diyorsunuz. Yağmur, yoğun yağmur lastiklerini tutmuşlar, bekliyorlar. Hatırlarsınız hikayeyi. Uzun uzun anlatmama gerek yok. Zamanımızı öldürmeyelim. Yani onun kadar komik bir şey. Üç tane tekerlek geliyor ya. Lastik geliyor. Pirelliler geliyor. Sarı yani medium lastikler. Bir tanesi yok. Çünkü bir tanesi var aslında. Açmışlar, içinden kırmızı çıkmış. Yani soft çıkmış. E biliyorsunuz kurallar gereği hepsinin aynı olması gerekiyor. Ferrari'nin de bunu bilmesi lazım. Sonra gidip bir tane sarı bulup getiriyorlar, takıyorlar. Tabii Sainz bekliyor orada. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. İnip kendisi alsa daha çabuk yapacak bu işleri. Her neyse uzatmayalım. Dolayısıyla aklıma bir an o geldi. Pat diye o geldi. Ferrari bunu da yaptı. Ferrari bunu da yaptı maşallah. Özetle Ferrari'nin belki biraz daha şanslı olabileceği, belki şampiyonaya tutunabileceği bir yarışta yaptıkları yine arş-ı alaya çıktı. Hikayeyi Verstappen üzerinden anlatacağım. Geçen haftalarda da anlattığım gibi Verstappen artık dünya şampiyonu. Yani Verstappen'in şu anda elde ettiği farkı bundan sonraki yarışlarda hiç finish görmese son üç yarışa kadar lider. Yani son üç yarışa lider gidiyor. Hepsini Leclerc kazansa ya da Perez kazansa, hepsinde Max Verstappen yarış dışında kalsa son üç yarışta artık bir puan farklı ya da iki puan farklı önde oluyor. Dolayısıyla buradan Max Verstappen'in şampiyonluğu vermesi falan düşünülemez. Muhtemelen çok büyük bir rekor kırarak şampiyon olacak. Yani bir sezonda en çok şampiyonluk rekoru, şu rekoru, bu rekoru kıracak. Yani temel anlamda Redbull'un bu sene yapması gereken bence Perez'i de sezonun ikincisi yapmak. Yani markaları da kazanıyorlar zaten. Sezon ikincisi yapmak. Takımın otomobili de iyi, Verstappen'in sürüş stili de iyi. Takımın problemlere karşı verdiği reaksiyon da iyi. Cuma günü çok iyi bir performans göstermemişlerdi. Cumartesine otomobili yerleştirdiler, yetiştirdiler. E, kenardan da iyi yönetiliyorlar. Bir sorun yok. Yani Max'i niye anlatmıyorsun diye soranlara bu cevabı vereyim. on dörtten başladı, kazandı. ondan başladı, kazandı. Pole'den başladı, kazandı. Her şartta kazanıyor. Arkasına dönüp bakmıyor bile. Geriye düştüğünde rahat geçiyor. Herhangi bir sorunu yok. Olgunlaştı ve işi götürüyor. Yani onu anlatmama çok fazla gerek yok. Mercedes'in biz bu hafta Ferrari'den de hızlı olabiliriz ve Red Bull'larla yarışabiliriz demecini biraz istihzayla, gülerek karşılamıştım. Gerçekten de yaptılar bunu. İyi bir strateji de belirlediler. Yarışın belki üç tekerlekli pit stop'a yeltenen Ferrari kadar hikayesi güçlü başka bir tarafı varsa e, o da Mercedeslerin yaptığıdır. Aslında tek pit stopla işi götürüyorlardı. Yani yarışı kazanabilirlerdi. Son bölümde belki kafa kafaya geleceklerdi. İyi olan kazanacaktı. Büyük bir mücadele olacaktı. Çok doğru bir strateji belirlemişlerdi. Ne var ki Tsunoda'nın talihsiz <laughs> yani liği diyeyim. Tabii ortalık bayağı karıştı. Ortalığın karışmasında da aslında tartışılacak bir şey yok. Yani deniliyor ki Redbull'un uydu takımı olan Alpha Tauri destek yapıyor onlara. Şimdi şöyle bir teori var. Bir önceki yarışta Max geriden başladı ya, Max'in önünde iki tane Alpha Tauri otomobili vardı. İkisini de kaldırttılar. Niye? İşte motor değiştir, aksam değiştir diyerek. Onu Max'in önü açılsın diye yaptılar. Burada da Tsunoda lastikler yok, lastikleri hissetmiyorum deyip kenara çekti. Kenara çek dediler, çekti. Geri gel dediler, geri geldi. E sonra işte katılmak istedi, tekrar yarışı olmadı. Tabii o arada güvenlik aracı girdi. Virtual safety car girdi. Sanal güvenlik aracı girdi. Bunların hepsinde komplo teorisi aranıyor. Olabilir. Yani deniliyor ki Formula bir artık spor değil. Bu iş bir business. Büyük bir show business deniliyor ki ben buna külliyen karşıyım. E show business'sa şayet reytingleri yükseltmek için bir yere çubuk sokmanız gerekiyor. Bu düşünceleri tetiklememek lazım. Şartlar ne olursa olsun Redbull'un otomobili zaten yarış kazanacak otomobil. Daha renkli hale getirmek için Formula biri her türlü saçmalık denenmiştir. Ben bu tartışmalara şüpheleniyorum ama kulak vermek istemiyorum. Russell belki üçüncü hikaye. Russell güvenlik aracı girdikten sonra, yani Bottas'ın güvenlik aracı girdikten sonra, tabii o zaman yani güvenlik aracı girdiği zaman, yani gerçek güvenlik aracı girdiği zaman mesafeler kapanıyor. Sanal güvenlik aracı girdiği zamansa herkes e, takip mesafesinde yeniden start alıyor. İkisinin arasındaki farkı bazen soruyorlar. Burada da anlatmış olayım. Bottas'ın kazasından sonra güvenlik aracı periyodunda takımla konuşuyor. Diyor ki ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Acaba bir denesek mi? Takım pek, mühendisi daha doğrusu sıcak bakmıyor. Denesek mi? Yani genel plandan sapmıyoruz. Denesek mi? Genel plandan sapmıyoruz. Denesek mi? Ve istediğini aldı çocuk. Tamam gel dediler. Pit alanından geçerken girdi. Kırmızı lastikleri taktı ve yarışa ortak oldu. İkinci bitirdi. Yaptıkları paket programda Verstappen'i ikisi birden arkalarında tutacaklar. Verstappen'e zaman kaybettirecekler ve Kürsüyü en kötü bir üç alacaklardı. Plan buydu. Hamilton girmedi. Ve sonra niye girmedik diye sordu. Sonra küfür kafir. Sonra özür diledi. Bir problem var orada. Ama o problemin içerisinden bir yıldız çıktı. Russell. Nasıl Senna'da varsa taktik zeka, nasıl Michael Schumacher'de varsa taktik zeka, Russell'da da o var. Geleceği gösteriyor bize. Takım oyunu bozulmuş olabilir ama takım oyununu bozarak kendi lehine bu sene ilk defa ikincilik elde etti. İlk defa Mercedes'te ben de varım dedi. İlk defa ben de kafaya gidiyorum dedi. Bunu hak etti mi? Hak etti. Sezon başından beri üç, dört, beş, üç, dört, beş hep iyi yerlerde start al- sonuç alıyor. Damalı bayrağı görüyor. Lewis Hamilton'ın da biraz yaptığı işe fazlasıyla odaklanması gerekiyor. Konu her defasında pit alanına fırça atmak, pit alanını övgüyle gitmez.
Özetle filakika şunu söyleyebiliriz. Sezonun bundan sonraki bölümlerinde Max Verstappen'in şampiyonluğu bana kalırsa garanti. Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerikalılar şovu da biliyorsunuz, severler. Büyük bir törenle şampiyon olacak büyük bir ihtimal. Dediğim gibi olmaması için bütün yarışları <laughs> bir nokta demiş diye bir ara. Hani o bütün yarışları kaybeder, biz kazanırız. Ya adam kaybetse bile kazanamıyorsunuz. Gördük ki bu hafta Mercedes Ferrari'yi geçmiş. Ferrari taraftarları için üzgünüm. Mercedes Ferrari'yi geçmiş ve dünya ikinciliğini markalarda da Redbull pilotlarının arkasında da alacak gibi gözüküyorlar. Bilhassa Russell bunu yapacak gibi gözüküyor. Şapkayı öne koyup düşünme zamanı geldi Ferrari için. Çok acayip bir geri dönüş beklemiyorum. Herhangi bir çalışma yapmıyorlar, yenilik yapmıyorlar, yenileme paketi koymuyorlar. Onu koysalar stratejide çuvallıyorlar zaten. Bundan sonra bir bakın, Max Verstappen'in ismini kapatın, geride kalan pilotlara. Aradaki puan farklarının ne kadar dar olduğunu görürsünüz. Şahane bir ikincilik yarışması bizi bekliyor. Eğer takımlar destek olurlarsa işte o zaman show business olur Formula bir. Formula bir üzerine konuşacak çok konu var. Her zaman, her şekilde, her dakika Formula bir haberleri yağmur gibi yağıyor. Ama eğleniyor muyuz? Eğleniyoruz. Her şeye rağmen sıra dışı işler ortaya çıkıyor. Bakalım Milano'da ne olacak? Haftaya görüşmek dileğiyle. Pit Stop'u izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı okuyorum. Kanalı beğenip abone olursanız da ayrıca mutlu oluruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.